Arkadaşlar merhaba. Bugün Gulfstream'de e, dokuz koşuluk bir program var. iki Aralık Cuma günündeyiz. E, ilk koşu yirmi onda. iki yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşuyla başlıyor. bin altı yüz metre çim pistte bir maiden satış koşusu. Koşuya baktığımızda koşu yirmi beş binlik bir maiden satış koşusu, otuz iki bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. Son dört isme yer vereceğiz burada. on bir numaralı Hard Mission, Noble Mission yavrusu Paco Lopez'le start alacak olan bir isim. Daha sonra on numaralı Smooth Motion var. bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistteki son startında yirmi beş binlik bir maiden satış koşusunda ikinciliği var. Favori olduğu koşu. Aynı koşuda üçüncü olan dokuz numaralı Coal Miner's Kitten var. Emisael Jaramillo ile start alacak ve sekiz numaralı Surgeon Sinatra Michael Vasquez ile start alacak olan isim. Bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu bir satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak dört numaralı Perfect Picture ve on numaralı The Predicament Eküri, altı numaralı Trini Summer'la da dokuz numaralı Toretto Eküri. Koşu on on iki bin beş yüz bandında bir satış koşusu, yirmi dört bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. On numaralı The Predicament'la başlayacağız. Paco Lopez'le start alacak olan on altı ve yirmi binlik satış koşularında bin yüz ve bin metre tapeta pistteki son iki startında üçüncülüğü var veya başka bir deyişle son beş koşusunun dördünde üçüncü olmuş bir isim. altı numaralı Trini Summer'la ekürü olan dokuz numaralı Toretto ile başlayacağız. altı numarada son startında bin yüz metre tapeta pistteki on iki bin beş yüzlük satış koşusunu kazanmış bir isim. Ekürüsü dokuz numaralı Toretto David Boraco ile start alacak olan bir isim. Daha sonra iki numaralı Cloud Play Into Mischief yavrusu Michael Vasquez ile start alıyor. Son startında bin yüz metre tapeta pistteki on iki bin beş yüzlük satış koşusunu altı Kasım'da bir buçuk boy farkla kazanıyor. bir sıfır üç doksan üç derecesiyle. Aynı koşuda ikinci olan üç numaralı Loyal Louis var sırada. Daha sonra son olarak sekiz numaralı Pipito Kevin Krieger'la bu koşuda şans verdiğim son isim. O da bin yüz metre tapeta pistteki son startını aynı jokeyle bir boydan biraz fazla bir farkla bir sıfır dört on altı derecesiyle kazanmış bir isim. Üçüncü koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir koşu. Burada da beş numaralı Charlie's Wish'i Paco Lopez'le son olarak tek olarak önereceğim bir isim. Koşu elli dört binlik bir şartlı koşu. beş numaralı Charlie's Wish kariyerin ilk startında kırk binlik bir maiden koşuyu üç boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. bin dört yüz metre kum pistte bir yirmi beş altmış iki derecesi. Son startında da bir black type koşuda ikinci oluyor. Bugün bu koşuda gruptaki diğer isimlere baktığımızda öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum beş numaralı Charlie's Wish'i.
Dördüncü koşu bir maiden satış koşusu. İki yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu elli bin dolarlık bir maiden satış koşusu. elli bin dolar toplam ikramiyesi aynı zamanda. Burada e, Paco Lopez'le start alacak olan üç numaralı Easy as A B C var. İlk sırada yer verdiğim, kariyerinin dört startının üçünde tabelada yer bulmuş bir isim. elli yedi bin ve elli beş binlik maiden koşular bunlar. Ee, rakip olarak da bir numaralı elli bir elli üç ve bir bu ayakta yeterli gibi gözüküyor. O da son Black Type koşuda son startında dördüncülüğü var. Ondan önce favori olduğu bir maiden koşuda ikinciliği var. bin dört yüz metre kum pistte üç ve bir yeterli gibi gözüküyor bu maiden satış koşusunda. Beşinci koşu yine bir satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu otuz beş bin dolarlık bir satış koşusu. beş bin do-, e, beş numaralı Classic Lady ile başlayacağız. Jimmy Creed yavrusu kırk beş binlik şartlı satış koşusundaki son startında bin altı yüz metre çim pistte burun farkıyla ikinci olmuş bir isim. sekiz numaralı Lucky Peridot, e, Paco Lopez'le start alacak olan bir isim. İki önceki startında bin altı yüz metre çim pistte ikinciliği var boyun farkıyla kırk binlik bir satış koşusunda. iki numaralı Basilia Sonelion'la start alıyor. bin altı yüz metre çim pistteki önceki startını yirmi altı Mayıs'ta bu hipodromda bir otuz yedi otuz dört ile iki buçuk boy farkla kazanan bir isim. yedi numaralı Aziza Chantal Sutherland'le ve son olarak bir numaralı Passion Plus Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Geldik altıncı koşuya, bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre tapeta pistte bir koşu. Koşu, e, on altı yirmi bin bandında bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi olan bir koşu. dokuz numaralı Royal Magoni Chantal Sutherland'da start alacak. bin yüz metre tapeta pistteki son startında bir boy farkla ikinciliği var. üç numaralı Blanks Hat-Trick Jose Morales'la start alıyor. on altı binlik maiden satış koşusunu kazanıyor son startında bin metre tapeta pistte elli yedi yirmi bir derecesiyle. Bir numaralı Mogalu Twirling Candy yavrusu Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. E, on altı binlik satış koşusunda son startında boyun farkıyla ikinciliği var. bin yüz metre çim pistte. iki numaralı Grand Valley Paco Lopez'le koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Daha sonra altı numaralı Watch the Music Sharon Brinkman'la ve on numaralı e, Bad Bad Bobby Kevin Krieger'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Yedinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte bir, e, opsiyonel satış koşusu. Burada da dört numaralı Adios Baby'yi Edgar Perez'le tek olarak önereceğim. Koşu yirmi bin dolarlık bir şartlı satış koşusu, toplam ikramiyesi elli dört bin dolar olan Adios Baby, e, son beş startında, daha doğrusu son altı startında üç ikinciliği, bir üçüncülüğü, bir de dördüncülüğü var. Son startını, favori olduğu son startındaki bin iki yüz metre kum pistteki koşuyu yaklaşık dokuz boy farkla aynı jokeyle kazanmış bir isim. bin iki yüz kum bir on yetmiş sekiz derecesiyle oldukça formda gözüküyor. Bugün de bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum Edgar Perez'le. sekizinci koşu opsiyonel satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin beş yüz metre çim pistte start alacak. E, koşuya bakalım. Koşu altmış iki bin beş yüzlük orta grubun biraz üzerinde bir şartlı satış koşusu. Burada bir numaralı Fast as Flight'la başlayacağız. Julien Leparoux'la start alacak olan yüz yirmi yedi binlik bir şartlı koşuyu bin yedi yüz metre çim pistte, e, yaklaşık bir boy farkla bir kırk dört yirmi sekiz ile kazanan bir isim Air Force Blue yavrusu. Daha sonra beş numaralı Bramble Bay Sonny Leon'la start alıyor. Önceki startında bir handikap koşuyu yarım boy farkla bin metre çim pistte elli yedi yirmi dörtte kazanıyor. Son startında da altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusunda burun farkıyla ikinciliği var bin altı yüz metre çim pistte. dört numaralı Miss Bonnie T, Lionel Reyes ile start alıyor. Kariyerinin son iki startındaki bin altı yüz metre çim pistteki yetmiş beş binlik maiden satış koşusunu ve kırk altı bin iki yüz ellilik şartlı koşuları bir buçuk boy ve yaklaşık iki buçuk boy farklarla bir otuz altı kırk sekiz, bir otuz sekiz sıfır beş dereceleriyle kazanmış bir isim. Daha sonra dokuz numaralı Kaiko Michael Vasquez ile start alıyor. altmış iki bin beş yüzlük şartlı satış koşusundaki son startını bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte ikinciliği var. Son olarak on iki numaralı Porcuno Ab-, Abner Adorno'yla bu koşuda şans verdiğim son isim. Son iki startında yetmiş beş binlik şartlı satışta bin yedi yüz metre çim pistte ve bin altı yüz metre çim pistteki son startındaki grup üç koşuda dördüncülükleri olan bir isim. Geldik günün son ayağına, bir maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte start alacak. Koşu on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi yirmi bir bin dolar olan bir koşu. dokuz numaralı Ria Formosa Jose Morales'la start alacak. on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusunda yarım boy farklı ikinciliği var. bin yedi yüz metre tapeta pistte on iki Kasım'daki bu hipodromdaki son startında. on numaralı Stare If You Must Lionel Reyes'le start alıyor. O da e, Ria Formosa'nın ikinci olduğu son startında altıncı oluyor. Ondan önce on iki bin beş yüzlük bir maiden satış koşusunda ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte. iki numaralı Amor Moon Sonny Leon'la start alıyor. Ee, önceki startında on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusunda ikinciliği var bin altı yüz yetmiş metre tapeta pistte. E, son startında da Stare If You Must'ın arkasından bir üçüncülüğü var. Son olarak yedi numaralı Holiday Princess Jamie Torres'le start alacak. Bu koşuda şans verdiğim son isim. Son üç startında on iki bin beş yüzlük iki maiden koşuda bin dört yüz ve bin altı yüz metre kum pistlerde son üç startında iki tane ikinciliği var.
Avustralya ve Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiyi x p racing nokta com web sitesinde bulabilirsiniz. E, bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim. Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'a tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo
E, burada, e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Yine altılı ganyan şablonuna geçmeden önce Gulfstream Park iki Aralık koşularına ait Brian Nedao'nun seçimleri ekranda gördüğünüz gibi. Race bir, birinci altılı ganyan ilk ayağı. Race dört, ikinci altılı ganyan ilk ayağı. Biraz yavaş geçeyim. Race beş, Race altı, Race yedi, Race sekiz ve Race dokuz da ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Burada gördüğünüz gibi bu vatandaşın seçimlerinden istifade etmek isteyen arkadaşlar da e, bu tablodan istifade edebilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu bir maiden satış koşusu. Son dört isme yer verdik. on bir numaralı Hard Mission, on numaralı Smooth Motion, dokuz numaralı Coal Miners Kitten ve sekiz numaralı Sergeant Sinatra. İkinci koşu on numaralı The Predicament ve dört numarayla Eküri. Daha sonra dokuz numaralı Toretto, beş, dört numaralı Perfect Picture'la eküri olan bir isim. iki numaralı Cloud Play, üç numaralı Loyal Louis ve sekiz numaralı Pipito bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşuda beş numaralı Charles, Charlie's Wish tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı aynı zamanda üç numaralı Easy as A B C ve bir numaralı elli bir elli. Beşinci koşu beş numaralı Classic Lady, sekiz numaralı Lucky Peridot, iki numaralı Basilia, yedi numaralı Aziza ve bir numaralı Passion Plus. Altıncı koşu dokuz numaralı Royal Maguani ile başladık. üç numaralı Blanks Hat Trick, bir numaralı Mogalu, iki numaralı Grand Valley, altı numaralı Başlı Music ve on numaralı Bad Bad Bobby. Yedinci koşuda dört numaralı Adios Baby tek olur gibi gözüküyor. Sekizinci koşuda da bir numaralı Fastest Flight, beş numaralı Bramble Bay, dört numaralı Miss Monity, dokuz numaralı Kaiko ve on iki numaralı Porcuno. Son ayakta da dokuz numaralı Ria Formosa, on numaralı Stay If You Must, iki numaralı Amor Moon ve yedi numaralı Holiday Princess şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Şuradaki butonu tıklayarak abone olan arkadaşlar da e, beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.